Biz Türkiye İhracatçılar Meclisi'yiz. İşimiz alın terimiz, işimiz akıl terimiz, işimiz geleceğimiz, işimiz hayallerimizi gerçekleştirmek. beş yüz milyar dolar ihracatı hayal ediyoruz dedik. İhracatı hayali olmaktan çıkaran, hayalleri ihraç eden bir Türkiye gerçeğini ellerimizle, emeğimizle, cesaretimizle inşa ettik. Değişimi gerçekleştirmek, geleceği tasarlamak vizyonuyla bin dokuz yüz doksan üç yılında TİM'i kurduğumuzda on beş milyar dolarla başladığımız ihracat koşusunu global krizlerin üstesinden gelerek, bölgesel kaosa göğüs gererek ve dünya ekonomisinin içine düştüğü çalkantıyı aşarak iki bin on dört yılında yüz elli sekiz milyar dolara çıkardık. Yola yirmi bin ihracatçıyla çıktık. Bugün altmış ihracatçı birliği altında altmış bin ihracatçıyla dev bir aile olduk. iki yüz kırk yedi ülke ve özel alanı, yani tüm dünyayı Türk mallarıyla buluşturduk. İhracatla beslenen sürdürülebilir bir büyüme hayal ediyoruz dedik. Güney Kore'yi, Brezilya'yı, Çin'i, Hindistan'ı ve daha birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeyi geride bırakarak iki bin on dörtte ihracatımızla Türkiye'nin büyümesine iki puan katkıda bulunduk. Kalbi inovasyonla, Ar-Ge ile, tasarımla, markalaşmayla atan bir Türkiye hayal ediyoruz dedik. iki bin on ikide Türkiye'nin kendi inovasyon etkinliğini, Türkiye İnovasyon Haftası'nı başlattık. Bugüne kadar İstanbul, İzmir, Ankara ve Gaziantep'teki etkinliklerimiz ve canlı yayınlarımızla iki yüz bini aşkın kişiyle inovasyon coşkusunu paylaştık. Türk şirketlerinin uluslararası inovasyon arenasında rekabet etmesini hayal ediyoruz dedik. Türkiye'nin ilk inovasyon geliştirme programı olan İnova Ligi, kalite ve ihracatta olduğu kadar inovasyonda da iddialı olan Türk şirketlerimizi açtık. İnovatim'le Türkiye'nin dört bir yanındaki gençlerimizi, İnova Club'la ihracatın her alanından şirketlerimizi bir araya getirdik. Girişimci ruhunun ve genç nüfusun hakkını verecek bir Türkiye hayal ediyoruz dedik. İnovatif fikirleri ekonomiye kazandırmak, gençlerimize yardımcı olmak ve girişimci kültürünü sürdürülebilir kılmak için Türkiye Ekonomi Bankası ortaklığında TİMTEP girişim evleriyle girişimcilerin çözüm ortağı olduk. iki bin yirmi üçün Türkiye'sini ve o Türkiye'ye ulaşmamızı sağlayacak stratejiyi hayal ediyoruz dedik. iki bin yirmi üç Ulusal İnovasyon Stratejisini hükümetimizle beraber Türkiye'ye kazandırdık. iki bin yirmi üçün Türkiye'sine giden yolun inovasyon haritasını çıkardık. Türkiye ekonomisini, Türk ihracatını, Türk mallarını dünyada temsil edecek bir marka hayal ediyoruz dedik.
iki bin yirmi üçün Türkiye'sinin çehresini iş adamlarımızla, akademisyenlerimizle, ihracatçılarımızla ve kamu yönetimimizle beraber çizdik. Türkiye'nin yeni markasını belirledik. Anadolu'nun zengin tarihinden esinlenen logomuza hayat verdik ve tüm dünyaya bir davette bulunduk. Gücü ve potansiyeli keşfet. yüz ülkede iki milyar insanı Discover the Potential sloganıyla tanıştırdık. Türkiye markasını tüm dünyaya duyurarak saygınlığımızı ve potansiyelimizi tescil ettik. Türkiye'nin potansiyelini anlatan özel içeriklerimizi on altı ülkedeki en prestijli yayınlarla milyonlarca okura sunduk. Tanıtımımıza ve marka değerimize katkı sağlayan işbirlikleri gerçekleştirdik. Türkiye'nin üretim kalitesini tüm dünyayla tanıştıracağız dedik. Adım atmadık, satış yapmadık, ülke bırakmadık. Finlandiya'dan Angola'ya, Meksika'dan Japonya'ya, dünyanın dört bir yanına düzenlediğimiz heyetlerle pazar geliştirmenin yollarını aradık, büyük anlaşmalara imza attık. Türkiye'nin gelişmesine katkı sağlamak için elimizi taşın altına koyacağız dedik. Kamu yönetimiyle ihracatçılarımızın bütün taleplerini paylaştık, istişare ettik. Büyüyen Türkiye için ihracatın kalitesini arttırmak için yaptığımız öneriler hükümetimiz tarafından kısa zamanda hayata geçirildi. Ekonomi yönetimimizle geleceğe yatırım yapan bir Türkiye için konsensus oluşturduk. Türkiye için daha fazla ne yapabiliriz sorusunun yanıtını aradık. Bütün sivil toplum kuruluşlarıyla, kanaat önderleriyle bir araya geldik, işbirliklerimizi artırdık. Hububat, bakliyat, yağlı tohumlar, yaş meyve ve sebze, meyve sebze mamulleri, kuru meyve mamulleri, fındık ve mamulleri, zeytin ve zeytinyağı, tütün ve mamulleri, süs bitkileri, su ürünleri ve hayvansal mamuller, mobilya, kağıt ve orman ürünleri, tekstil ve ham maddeleri, deri ve deri mamulleri, halı, kimyevi maddeler ve mamulleri, hazır giyim ve konfeksiyon, otomotiv endüstrisi, gemi ve yat, elektrik, elektronik ve hizmet, makine ve aksamları, demir ve demir dışı metaller, çelik, çimento, cam, seramik ve toprak ürünleri, mücevher, savunma ve havacılık sanayi, iklimlendirme sanayi, madencilik ürünleri sektörlerimizle Akdeniz İhracatçı Birlikleri, Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği, Doğu Anadolu İhracatçılar Birliği, Denizli İhracatçılar Birliği, Ege İhracatçı Birlikleri, Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri, İstanbul İhracatçı Birlikleri, İstanbul Maden ve Metaller İhracatçı Birlikleri, İstanbul Tekstil ve Konfeksiyon İhracatçı Birlikleri, Karadeniz İhracatçı Birlikleri, Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği, Orta Anadolu İhracatçı Birlikleri ve Uludağ İhracatçı Birlikleri Genel Sekreterliklerimize bağlı olan toplam altmış İhracatçı Birliğimizle biz büyük bir aileyiz. Hepimizi birleştiren büyük Türkiye aşkıyla müreffeh, inovatif, girişimci, ihracatçı bir Türkiye yolunda, iki bin yirmi üçün Türkiye'si yolunda daha çok şey yapmayı hayal ediyoruz ve göreceksiniz daha çok şey yapacağız. Biz Türkiye İhracatçılar Meclisi'yiz. Bizim işimiz, geleceğimiz.